Herkese merhabalar. Ben Avukat Ayhan Ogmen. Sizler takipçilerimizle bugün bir canlı yayınımızda karşı karşıyayız ve her zaman olduğu gibi yayın öncesi kalan sorularımıza başlayacağız. Ve bugünkü canlı yayınımızda sizler takipçilerimizden gelen sorularla programımızı devam ettiriyor olacağız. Canlı yayın sorularımızı bize iletmeye başlayabilirsiniz değerli takipçilerimiz. Birazdan sorularla başlıyor olacağız. Evet, yayın öncesi ilk sorumuzla başlıyoruz. O da şu şekilde. 2016 yılı Green Card lotosu çıktı. Ailecek tüm evrakları hazırladık. Eşim ve iki çocuğumun dahil DS-260 formlarını da gönderdim. Sağlık randevusu aldım fakat annem rahatsızlandı. Onun sağlık işleriyle ilgilendiğim için sağlık raporu ve mülakata gidemedik. Annem de rahmetli oldu. Aradan da bunca yıl geçti. Benim sorum ise DS-260 formlarını da eksiksiz göndermiştik. Okeylenmişti. Şimdi hakkımızı devam ettirip Green Card için süreci devam ettirebilir miyiz diye takipçimiz soruyor. Şimdi şöyle söyleyeyim. Green Card çekilişi başvurularında eğer size Green Card çekilişinden şey çıkarsa, çekiliş kazanırsanız o belirtilen yılda başvurunuzu yapıp göçmenlik vizenizi ve yeşil kartınızı almanız gerekecek. Eğer göçmenlik vizenizi almazsanız ya da görüşmeye girmezseniz o zaman o hakkınızı kaybediyorsunuz. Dolayısıyla sizin kazandığınız 2016 yılında kazandığınız Green Card lotosu diyelim 2017 Eylül ayına kadar sizin o göçmenlik vizesini almanızın şart koşuyor. Eğer almazsanız bu hakkınızı kaybediyorsunuz. Dolayısıyla artık o kazandığınız ve başvuru yaptığınız DS formundan herhangi bir hak elde etme durumunuz mümkün olmayacak. Artık o geride kalmış oluyor ve bundan sonraki süreç için sizin süreci tekrar başlatmanız gerekecek. Dolayısıyla tekrardan göçmenlik vizesini alabilmeniz için bu yeşil kart çekilişinde her yıl başvuru yapabilirsiniz. Ancak çıkınca yeniden başvurunuzu yapacaksınız. Yoksa o hakkınız artık geride kalmış oluyor. Evet, yayın öncesi bir takipçimizden gelen soru şu şekilde. Mart gibi göçmen vizesi çıktığını öğrendik ama Amerika'daki akrabalarımız şu an başvuru yapılamadığını söylediler. Dolayısıyla başvuru sonrası kağıt da elimize ulaşmadı. Başvurular tamamen durduruldu mu acaba? Veyahut başvurular yavaşlatılıp sınırlı sayıda kişiyle mi yapılıyor diye takipçimiz bize soruyor. Şimdi tabii şunu anlamak lazım. Eğer buradaki çıkan göçmenlik vizesinin ne olduğuna bakmak lazım. Ve dolayısıyla göçmenlik vizesi noktasında sizin şu an Amerika dışında olan ve Başkan Trump'ın getirdiği yıl sonuna kadar askıya alma yasağından etkileniyorsanız, evet, o zaman Amerikan konsolosluğuna yıl sonuna kadar göçmenlik vizesi görüşmesine gitmeniz mümkün olmayacak.
Dolayısıyla eğer bu kategorinin içinde yer alıyorsanız o zaman yapacak bir şey yok yıl sonuna kadar. Tabii göçmenlik dairesi aşamasını anladığım kadarıyla atlattınız, onaylandı ve Visa Center aşamasından sizin randevularınızın verileceği ya da verildiği aşamaya geçiliyor görünüyor. Dolayısıyla bu noktada Visa Center çalışması yapılabilir ama randevuyu almanız Amerikan konsolosluğunda mümkün olmayabilir yıl sonuna kadar ya da yıl sonundan sonra eğer herhangi bir şekilde bu yasak devam etmezse, yani bu askıya alma devam etmezse ondan sonra göçmenlik vizesi randevusunu alıp görüşme adımını atmanız mümkün olacaktır deyip bu takipçimizin sorusunu cevaplamış olalım. Evet, dolayısıyla yayın öncesi sorularımızı burada tamamlamış olduk. Siz değerli takipçilerimizden canlı yayınımızda gelecek sorulara doğru geçiyoruz. Ve her zaman olduğu gibi genel duyurumuzla ilerleyeceğiz. O da biliyorsunuz siz değerli takipçilerimizden bize gelen sorulara bizim verdiğimiz cevaplar ile siz ve bizim aramızda herhangi bir avukat müvekkil ilişkisi oluşmaz. Durumunuzun detaylı değerlendirilmesi için bir avukata ya da ofisimize ulaşmanızı tavsiye ediyoruz. Tabii biz bu yaptığımız yayınlarla da siz değerli takipçilerimizi aydınlatmaya ve bilgilendirmeye devam ediyor olacağız. Şimdi canlı yayın sorularımıza doğru geçiyoruz. Ve ilk sorumuz şu şekilde. Kızım 17 yaşında, Amerikan vatandaşı ve Türkiye'de yaşıyoruz. 18 yaşını doldurunca anne babası için Green Card veriyor mu Amerika diye takipçimiz bize soruyor. Şimdi Amerikan vatandaşı olan bir çocuğun anne ve babasına Green Card başvurusu yapabilmesi için 18 değil 21 yaşına girmesi gerekiyor. Dolayısıyla 21 yaşına girdiği zaman anne babasına, yani size kızınız yeşil kart başvurusu yapabilir ve siz ancak o süreci tamamladıktan sonra yeşil kartınızı alabilirsiniz deyip takipçimizin sorusunu cevaplamış olalım. Evet, bugünkü canlı yayınımızda bir takipçimizden gelen soru şu şekilde. Amerika'da sığınma yaptıktan sonra kişiler aynı soy ismini taşıyan aile bireyleri Amerika vizesi almada sorun yaşar mı diye takipçimiz bize soruyor. Şimdi şu var, yani aynı soyadı taşımaktan ziyade kişi Amerikan vizesi görüşmesine gidecek ya da Amerikan vizesine başvuru yapacak kişi Amerika'da ki yakınını belirtmesi gerektiğinde birinci derece yakınlarını, eğer bu kişi Amerika'da sığınma başvurusu yapmışsa evet, o zaman vize alma konusunda sorun yaşayabilir kişi. Dolayısıyla aile bireyi sadece soy isim tarafı değil, birinci derece yakınıysa ve bunu belirtmesi gerekiyor çünkü ve bunu belirttiğinde yasal durumundan dolayı vize alamama durumu olabilir. Ama bu kesindir demek zor ya da vizeyi kesin alamayacak demek zor ama vize alma durumu olabilir deyip aynı şekilde ama tabii sorun yaşama durumu da olabilir deyip takipçimizin sorusunu cevaplamış olalım.
Evet, bugünkü canlı yayınımızda bir takipçimizden gelen soru şu şekilde. Ben DV 2021 kazananıyım. Sıra numaram binlerde. Bu açıklanan bültenle ilgili görüşmeler ne zaman başlar? Executive Order'dan dolayı Ocak'ta mı başlayacak? Başka bir sorum ise iki tane sponsor bulmanın bir avantajı var mı diye takipçimiz bize soruyor. Şimdi şu var, evet, Başkan Trump'ın getirdiği yasak kararından dolayı sizin randevulara, görüşmelere gidebilmeniz ancak yılbaşından sonraya kalıyor durumda. O da tabii yılbaşına doğru bu konudaki karar herhangi bir uzatmaya yol açmazsa, dolayısıyla karar uzatılıp engelleme hala devam etmezse yılbaşından sonra ancak göçmenlik vizeniz için Amerikan konsolosluğuna randevu alma aşamasına geçiyor olacaksınız. Tabii ikinci sorunuza bakınca da yani sizin sonuçta finansal durumunuzun yeterli olacağı bir sponsor yeterli. İlla ki sponsor olması gerekmiyor. Önemli olan olacak sponsorun finansal durumunun yeterli olması. Bu şekilde tabii ki sizin için avantaj olacaktır deyip takipçimizin sorusunu cevaplamış olalım. Evet, bugünkü canlı yayınımızda bir takipçimizden gelen soru şu şekilde. F1 vizesi bittikten sonra hangi statüye geçebiliriz? Orada kalıp çalışmak için diye takipçimiz bize soruyor. Şimdi eğer siz F1 vizesiyle öğrenci statüsünde eğitim alıyorsanız Amerika'da ve bu noktada size bir iş yeri sponsor olacaksa bu iş yeri sponsorluğu üzerinden çalışma yani vizesi ya da oturum almanız mümkün olabilir. Ya da yatırım yapıp iş kurma durumunuz olursa onun üzerinden yatırımcı vizesiyle burada oturum sahibi olup çalışabilme durumuna, işinizi yönetme noktasında adım atılabilir deyip takipçimizin sorusunu cevaplamış olalım. Tabi bu arada sizin F1 eğitiminizin bitiminden sonra da size OPT gibi çalışma izinleri verilirse onunla da tabii çalışmaya devam etmeniz mümkün olacaktır deyip takipçimizin sorusunu cevaplamış olalım. Evet, bugünkü canlı yayınımızda bir takipçimizden gelen soru şu şekilde. Önümüzdeki dönem Work and Travel programına katılmamızda herhangi bir engel var mıdır? Firmalar şu an kayıt alıyorlar diye takipçimiz bize soruyor. Şimdi en azından yıl sonuna kadar bekleyip gelecek yıl olacak Work and Travel programlarının etkilenip etkilenmediğini görmekte fayda var. Dolayısıyla siz kayıt işlemlerinizi belki yapabilirsiniz ama bu sene epey bir yaşanan Work and Travel mağdurunun sponsor firmalardan iade para alma noktasında yaşadıkları sıkıntıları dikkate alırsak, dolayısıyla bu noktada ön çalışmaları yapıp ödeme noktasında da yıl sonuna kadar beklemenizi tavsiye ediyoruz deyip takipçimizin sorusunu cevaplamış olalım. Evet, bugünkü canlı yayınımızda bir takipçimizden gelen soru şu şekilde. Kaliforniya'da olan dil okullarında F1 vize türüne geçiş ihtimali zor mu? Red yeme ihtimali yüksek mi diye takipçimiz bize soruyor.
Şimdi burada tabii <clears throat> şunu anlamak lazım. Takipçimin bizim büyük ihtimal kastettiği olay bulunduğu lokasyondaki sorumlu olan, yetkili olan göçmenlik dairesi ya da servisinin bu noktada zorluk yaşatıp yaşatmadığı. Kaliforniya'daki Service Center bu noktada biraz bu tip statü değişikliklerinde daha katı davrandığını görüyoruz son dönemler. Dolayısıyla dil okullarının orada olmasından ziyade tabii ki oradaki eğitim alacağınız için ve orada yetkili kurumun Kaliforniya'daki Service Center olduğu için dolayısıyla bu noktalarda biraz daha sert yaklaştıklarını görüyoruz. Dolayısıyla red yeme noktasında biraz artışların olduğunu o noktada görüyoruz deyip takipçimizin sorusunu cevaplamış olalım. Evet, bugünkü canlı yayınımızda bir takipçimizden gelen soru şu şekilde. K1 vizesine başvuru yaptıktan sonra o bekleme sürecinde dil okulu veya au pair vizesi ile Amerika'ya gidilebilir mi? Yoksa Türkiye'de mi beklemek gerekir o süreci? Vizeyi nasıl etkiler diye takipçimiz bize sorar. Şimdi şöyle söyleyeyim. Eğer siz nişanlık vizesi sürecinin içindeyseniz diğer göçmen olmayan işte eğitim olsun ya da C vizesi olsun gibi vizeleri almanız mümkün olmayacaktır. Dolayısıyla Amerikan konsolosluğu sizin Amerika'da kalıcı olma niyetinizi göreceği için o K1 vizesini alıp Amerika'ya gitmeniz uygun görecektir. Dolayısıyla bu arada diğer geçici vizeleri almanız noktasında çok olumlu yaklaşmayacaklardır deyip takipçimizin sorusunu cevaplamış olalım. Evet, bugünkü canlı yayınımızda bir takipçimizden gelen soru şu şekilde. Eşim Green Card başvurusu yaparken sadece kendi adına başvuru yaptı. Ama çevremdeki herkes karı koca başvurmuş. Eşim bana seni daha sonra ekleyeceğim dedi. Benim sorum ise şu. Eşimle aynı gün mü gideriz görüşmeye diye takipçimiz bize soruyor. Şimdi anladığım kadarıyla eşinizin bu noktada yaptığı Green Card çekiliş başvurusu çıkmış durumda ve kendisi göçmenlik vize başvurusunu yapmış durumda. Anladığım kadarıyla onu söylüyor bu takipçimiz. Eğer durum öyleyse tabii bu noktada şunu bilmek gerekiyor. Eğer eşiniz göçmenlik vize başvurusunu yaptıysa o zaman sizi de şu an başvuru yaptırabilir ya da görüşme öncesi sizi de ekletebilir. Bunlar mümkün. Ama şimdiden bir çalışma yapıp sizin de beraber Amerikan konsolosluğuna göçmenlik vizesine gideceğiniz bir durumu bakıyorsanız o zaman sizin de şimdiden başvuru yapıp eklemesinde fayda var. Dolayısıyla eşinizle bu noktada konuşup eşinizin bu göçmenlik vize randevusuna gitmeden sizin de bu dosyaya eklenip randevu almanız gerekecektir. Bunu tavsiye ediyoruz ve bunu şimdiden yapabiliyorsanız o şekilde olmasını tavsiye ederiz.
Evet, bugünkü canlı yayınımızda bir takipçimizden gelen soru şu şekilde. VAT sonrası statü değişikliği için 90 gün beklemeli miyiz diye takipçimiz bize soruyor. Şimdi şöyle bilmeniz lazım. Amerika'ya girişlerdeki niyetinizin ne zaman değiştiği noktasına baktığımızda bu birkaç yıldır yeni yönetimin getirdiği kurala göre bu ancak 90 gün sonra mümkün olabilir diyorlar. Dolayısıyla 93 gün içinde yapacağınız statü değişiklikleri riskleri sizin için var. Dolayısıyla bu statü değişikliği başvurularında sizin aslında girişindeki niyetinizin farklı olduğunu gündeme getirip görevliler dosyanızı reddedebilirler. Dolayısıyla evet, 90 gün beklemeyi tavsiye ediyoruz. Herhangi bir yasal noktada statü kaybına uğramadığınız sürece 90 gün bekleyip başvurunuzun yapılmasında fayda var deyip takipçimizin sorusunu cevaplamış olalım. Evet, bugünkü canlı yayınımızda bir takipçimizden gelen soru şu şekilde. USCIS'te onaylanmış gözüken I-485 müracaatımız şu anda geri fingerprints were taken gösteriyor'a geçmiş durumda. Bu ne anlama geliyor? Case'de geri gitme olur mu diye takipçimiz bize soruyor. Şimdi şu var. USCIS sisteminde ne onaylandığının bazen yazdığı çok önemli olmayabilir. Önemli olan Göçmenlik Dairesi'nin size resmi onay yazısını size göndermiş olması ve sizin elinize geçmiş olması. Çünkü öbür türlü teknik bir hata olabilir. Bilgisayar, yani programda bir hata olabilir. Dolayısıyla online sistemde farklı gözükebilir durum. Dolayısıyla onaylanmış bir şeydi. Aslında onaylanmış da olabilir ya da onaylanmamış da olabilir. Dolayısıyla bu açıdan dikkat etmeniz gereken nokta size resmi anlamda bir bildirinin geldiği zaman onu dikkate almanız deyip takipçimizin sorusunu cevaplamış olalım. Evet, bugünkü canlı yayınımızda bir takipçimizden gelen soru şu şekilde. 20-20 Ekim'de Green Card çekilişi başvuruları olacak mıdır acaba diye takipçimiz bize soruyor. Şimdi her yıl olduğu gibi bakarsak evet, o zaman bu yılda Ekim ayında çekiliş başvuruları olacağını öngörebiliriz. Ama tabii ki Ekim ayına kadar State Department'ın bu konuda yapacağı resmi açıklamayı bekleyip görmekte fayda var. Ve bu açıklamaya göre biz o başvuruyu yapıp yapamayacağımızı değerlendirip yani görmemiz gerekecek. Dolayısıyla bu Ekim ayı öncesine kadar bekleyip bu noktada State Department'ın güncelleme yapmasını ya da çekiliş tarihlerinin ne zaman olacağını bildirmesini beklemekte fayda var deyip takipçimizin sorusunu cevaplamış olalım. Evet, bugünkü canlı yayınımızda bir takipçimizden gelen soru şu şekilde. Amerika'da virüs ile ilgili çok sıkıntı ve işsizlik çok yükseldi mi? Yeni gelen Türk göçmenleri çok sorun yaşar mı diye takipçimiz bize soruyor. Şimdi biliyorsunuz tabii koronavirüs krizinden dolayı evet kişilerin düzenleri çok etkilendi ve tabii işsiz sayısı çok arttı. Dolayısıyla bu noktada evet işsizlik sayısı çok yükselmiş durumda.
Ama tabii geri açılmalar var. Bu noktada da tabii ekonominin düzelmesi için ya da insanların tekrar güvenle işe dönebilmesi için gerekli adımlar atılıyor. Ama tabii bu ortamda sorun yaşamak normal olabilir veya yeni gelen kişilerin bu ortamda iş bulmaya çalışması noktalarında sorun yaşayabilirler deyip takipçimizin sorusunu cevaplamış olalım. Evet, bugünkü canlı yayınımızda bir takipçimizden gelen soru şu şekilde. Yabancı bir ülkede oturum iznim var. O ülkeden vize başvurusu yapabilir miyim? Başvuru için gerekli mali belgeler Türkiye'ye ait olsa kabul olur mu diye takipçimiz bize soruyor. Evet, sonuçta siz eğer bir vize başvurusu yapacaksanız önemli olan vatandaş olduğunuz ülkedeki Amerikan konsolosluğunda ya da yaşadığınız ülkedeki Amerikan konsolosluğundan başvuru yapabilmeniz. Dolayısıyla siz yabancı bir ülkede oturum izniniz varsa Türkiye dışında bile oradaki Amerikan konsolosluğunda vize başvurusu yapabilirsiniz ve finansal durumunuzu Türkiye'deki belgelerle göstermenizde herhangi bir sakınca söz konusu olmayacaktır deyip takipçimizin sorusunu cevaplamış olalım. Evet, bugünkü canlı yayınımızda bir takipçimizden gelen soru şu şekilde. EB5 Green Card için yapılan yatırımdaki projeden belirli bir gelir elde ediliyor mu? Yatırılan ana parayı geri çekebiliyor muyuz Green Card'ı aldıktan sonra diye takipçimiz bize soruyor. Şimdi şöyle söyleyeyim. Yani genelde yapılan EB5 Green Card yatırımlarında herhangi bir gelir elde etme durumu söz konusu olmuyor. Genelde kişiler yatırdıkları yatırımı ya da parayı geri alıyor oluyorlar ve dolayısıyla onun dışında herhangi bir yatırım miktarı ya da herhangi bir gelir ya da faiz elde etme durumları olmuyor. Ama bu noktada tabii bazı firmalar ya da bazı projeler bu noktada belli bir yatırım ya da belli bir gelir verme durumuna girebilirler ama dediğimiz gibi bu genelde olmayabiliyor. Ama siz tabii ki yatırdığınız parayı eğer Green Card'ı, temelli Green Card'ı aldınız diyelim. O Green Card'ı aldıktan sonra geri alma durumuna geçtiğinizde evet, yatırımınızı geri çekebilirsiniz. Tabii herhangi bir şekilde ana paranız ya da yatırımınızda bir problem oluşmadıysa Green Card'ınızı aldıktan sonra temelli olan Green Card'ınız, çünkü önce 2 yıllık bir Green Card alıyor olacaksınız ve ondan sonra da 10 yıllık Green Card'ı alma durumunuzda evet siz o kart aldıktan sonra yatırdığınız ana parayı geri alabilirsiniz deyip takipçimizin sorusunu cevaplamış olalım. Evet, bugünkü canlı yayınımızda bir takipçimizden gelen soru şu şekilde. Ön lisans öğrencilerinin work and travel yapma imkanı var mıdır diye takipçimiz bize soruyor. Şimdi eğer takipçimizin kastettiği normal üniversite eğitimine başlamış olan öğrencilerse evet, work and travel yapma durumları mevcut. Ama tavsiyem bu noktada work and travel noktasında danışmanlık veren firmalara ulaşıp sizin kriterlerinizin uygun olup olmadığına onların aracılığıyla bakmanızı tavsiye ederiz.
Evet, bugünkü canlı yayınımızda bir takipçimizden gelen soru şu şekilde. 2 yıl süren evlilikten sonra alınan 10 yıllık Green Card örneğin evliliğin 3. yılında sona ermesinden sonra Green Card'ın akıbeti ne olur diye takipçimiz bize soruyor. Şimdi şu var, eğer takipçimizin kastettiği 10 yıllık Green Card'ını almışsa ve aldıktan sonra boşanma durumu gündeme geliyorsa, evlilik sona eriyorsa bu Green Card'ı etkileyecek bir durum değildir. Dolayısıyla artık sizin Green Card'ınız var. Dolayısıyla eğer sizin evliliğiniz bitmiş olsa bile Green Card'ınız o evlilik süreciniz tamamlanmadan geldiği için herhangi bir sorun yaşama durumuna girmiyor olacaksınız. Eğer Green Card'ınız gelmeden evlilik bitiyorsa o zaman içeride olan 10 yıllık Green Card talebinin değişmesi gerekecek. Artık beraber değil ayrı gidilen bir başvuruyla ilerlenmesi gerekecek deyip takipçimizin sorusunu cevaplamış olalım. Evet, bugünkü canlı yayınımızda bir takipçimizden gelen soru şu şekilde. Amerika'da home office yoluyla yatırımcı vizesi alabilir miyim diye takipçimiz bize soruyor. Hayır, sonuçta yatırımcı vizesi alabilmeniz için sizin ofisinizin ya da şirketinizin merkezi ya da bulunduğu yerin ticari bir yer olması gerekiyor. Dolayısıyla ev olmayacaktır. Bu ticari bir ofis olabilir, depo olabilir, farklı bir şekilde oluşabilir ama önemli olan ticari nitelikte bir yer olması. Dolayısıyla home office noktasında yatırımcı vizesini almanız mümkün olmayacaktır deyip takipçimizin sorusunu cevaplamış olalım. Evet, bugünkü canlı yayınımızda bir takipçimizden gelen soru şu şekilde. Türkiye'deki K1 vize bekleme süreci ne kadar sürer diye takipçimiz bize soruyor. Genelde baktığımız K1 vizesi başvurularında en az bir 6 ayla 8 ay arasında başlangıcından vizeyi alana kadar bir süreç geçtiğini görüyoruz. Dolayısıyla en az bir 6-8 ay arası bir süreçte karşı karşıya kalacaksınız. Evet, bugünkü canlı yayınımızda bir takipçimizden gelen soru şu şekilde. Göçmen vizesi beyanlarımız geldi. Kızımın yaş sınırı geliyor. Şubat ayında bu süreyi uzatabilir miyim diye takipçimiz bize soruyor. Şimdi şu var. Eğer siz tabii göçmenlik vizesi başvurularınızı yaptıysanız ve göçmen vizesi almak üzereyseniz bu noktadaki beklenen belli bir süreler kızınızın yaşınızın dolmuş olsa bile üzerine eklenebiliyor. Bu şekilde olduğu sürece bir problem söz konusu olmayacaktır ve dolayısıyla siz göçmenlik vizesi görüşmesinde bir ihtimal gene kızınızın göçmenlik vizesini alma durumu doğabilir. Dolayısıyla buradaki yaş durumu da dikkat edilmesi gerekecek ama eğer başvuru yapılıp onay alındıysa ve beklemedeyseniz bu bekleme süreleri de tabii eklenebilecektir deyip takipçimizin sorusunu cevaplamış olalım.
Evet, bugünkü canlı yayınımızda bir takipçimizden gelen soruyu daha alıp bugünkü programımızı tamamlıyor olacağız. Ve kalan sorularla bir dahaki yayınımızda devam ediyor olacağız. Evet, bugünkü canlı yayınımızda gelen bir soru da şu şekilde. Göçmen vizelerine benler hakkında sürdürülen dava süreci hakkında ne düşünüyorsunuz? Sizce olumlu mu? Diye takipçimiz bize soruyor. Şimdi şöyle söyleyeyim, bu noktalardaki tabii davaların sonucunu görmek lazım. Bu davaların sonucunda çıkacak kararları görmek lazım. Dolayısıyla şu an getirilen göçmen vizelerine getirilen askıya alma yasakları hala devam etmekte yıl sonuna kadar. Dolayısıyla bu noktada bir değişiklik olup olmayacağını görmek lazım. Dolayısıyla bir karar çıkıyorsa bu kararın uygulamadaki bu askıya alma kararını etkilemesi lazım. Etkilemediği sürece maalesef bu yasaklar devam edecektir deyip yıl sonuna kadar en azından deyip takipçimizin sorusunu cevaplamış olalım. Evet, bugünkü canlı yayın sorularımızı burada tamamlıyoruz. Cevabını alamadığınız sorularınız var ise bize sosyal medya hesaplarımız üzerinden ulaşabilirsiniz. Umarım bugünkü yayınımız sizler takipçilerimiz için verimli ve faydalı olmuştur. Bir dahaki yayınımızda kaldığımız yerden kalan sorularla başlayıp, yayın öncesi sorularla başlayıp ondan sonra canlı yayın sorularımıza tekrar geçeceğiz. Hepinize iyi günler ve iyi hafta sonları diliyorum. Teşekkürler.